Merhaba arkadaşlar, FM Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Bursaspor eski günlerine geri dönüyor kariyerine devam edeceğiz arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Bursa'yla son dönemde gayet iyi gidiyorduk. Yeni sezona başladık. Galibiyetlerle başladık. Avrupa'da varız. Bir eleme maçı daha oynayacağız. İlk maçı kazanmıştık. Rövanşında da bir sürpriz yaşamazsak Avrupa'da varız arkadaşlar. Gerçekten iyi gidiyoruz. Bu sene ligde de şampiyonluk hedefliyoruz ama kolay olmayacak. Her zamanki gibi kolay olmayacak. Bakalım neler yapacağız bu sezon, bu bölümde neler olacak bunu da beraber görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yayına başladık. Trabzonspor'la maçımız olacak. Evimizde oynayacağız. İlk maçta Başakşehir'i yenmiştik deplasmanda. Trabzon'u da yenebilirsek lige gerçekten güzel bir başlangıç yapmış olacağız arkadaşlar. Sonrasında da Levski Sofya muhtemelen. Levski Sofya'yla bir Avrupa'da rövanş maçı yapacağız ve ilk maçı 3-1 yenmiştik. Kötü bir sonuç almazsak Avrupa'ya gireceğiz arkadaşlar. Yani 4. eleme diyor. Eğer bir de playoff yoksa Avrupa'ya girmiş oluruz diye düşünüyorum. Daha sonra da deplasmanda Sivasspor'la oynayacağız bu bölümde diyelim. Ve Trabzon maçıyla devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Trabzon'la oynayacağız. Evimizde oynuyoruz. Şöyle ilerleyelim taktiğe. Yani yine pozitif taktikle başlayalım. Hani hücuma girmeyelim. Zor maç. Gerçi girebiliriz aslında ya. Evimizde oynuyoruz. Girelim ya. Bakalım ne olacaksa olsun. Şöyle yedekleri çıkartalım. Oynamayacak olanları. Şimdi Caldeira'yı bir çıkartmamız gerekiyor. Sağ bek nerede bizim sağ bek? Kenny gelsin. Costa'yı şöyle alalım. Resul yerine bizim forvetimiz Costa oynar ya. Costa oynar. Resul'ün hafif sakatlığı varmış. Costa oynasın. Şöyle söz verdiğimiz ettiğimiz biri var mı? Buralarda pek yok. Furkan'ı da Efe'nin yerine alalım. Ofobor'u en son almıştık. Savaşçı orta saha olarak dursun o da. Vaten şimdilik oynasın. Sonradan belki alırız. Şöyle Türk dengesine de bir bakalım. Mustafa, Furkan, Yiğit var. Evet, onun dışında bir Türk oyuncu gözükmüyor. Theo önde dedik. Bu şekilde çıkalım bakalım arkadaşlar. Nasıl bir maç olacak beraber görelim. Ve maça başladık arkadaşlar. Trabzon karşısında evimizde oynuyoruz. Lig maçı, zorlu bir maç. Bakalım bu maçı da kazanabilecek miyiz beraber göreceğiz arkadaşlar. Mustafa geriye döndü. McLugin. Solda bir pas hatası yapıyoruz. Fleming'e geçmedi top. Furkan araya girmeye çalıştı ama hala top onlarda. Ben dışarıya gitti. Çetin mi? Çetin gibi bir isim var. Ben buna direkt Çetin diyeyim. Hiç kafayı bulandırmayalım. İlk 10 dakikayı geride bırakıyoruz. Şutumuz yok henüz. Biraz daha iyi oynamamız lazım. Şöyle daha çok çabalayın diyorum. Korner kullanıyoruz. Rexhepi kullanacak korneri. Ortası ön direğe doğru vuramadık. Rexhepi'de kaldı top. Theo ve top ağlarda Theo. Güzel bir şut. Defansa da çarpan top ağlara gitti. 1-0 öne geçiyoruz arkadaşlar.
Trabzon karşısında 1-0 öndeyiz. Gerçekten güzel bir başlangıç oldu bizim için. İlk şutumuz gol oldu. İlk 20 dakikayı geride bırakmak üzereyiz. Taç atışı kullanacağız. Fleming, Furkan. Verdi pasını Vaten. Fleming sol kanatta aldı topu önüne. Hadi güzel bir orta. Mustafa girmedi top. Korner. Korner. Bakalım kim kullanıyor korneri. Theo kullanacak korneri. Haydi Theo. Ortası ön direğe. İsabetli değil. Serkan kontraya çıkmaya çalışıyorlar. Yunus aldı şimdi topu. Yunus Akgün sağ kanattan gelmeye çalışırken pas hatası bizim hatamızı göstermedi. Arif oyunu başlatacak. Erik. Arif tekrar. Bakasetas Orsic'e gelmiyor. Araya girdik. Yiğit. Kenny. Kenny verdi pasını Rexhepi. Rexhepi. Solda Fleming'i gördü. Tek de Mustafa Genç. Şimdi içeriye Furkan. Haydi çocuklar. Vuramadık. Kenny indirdi. Vaten içeriye yolladı. Yine olmadı ama top hala bizde. Atak sürecek. Fleming ortası ama pozisyonu göstermiyor yönetmenimiz. Fleming, Theo. Tekrar Fleming. Hadi güzel bir orta. Arka direğe doğru orta. Rexhepi vurdu kafayı. Son anda çıkarıyor kaleci. Korner. Korneri Theo kullanacak. Haydi Theo. Ortası Furkan vuramadı. Kenny. Top bizde kalmadı. Ama yani Trabzon'un iki şut çektikten sonra iyice kontrolü ele almış durumdayız. İyi gidiyoruz. Topla oynama, hani Trabzon biraz önde ama şut açısından gayet başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Şöyle konsantrasyonu kaybetmeyelim. İlk yarıda son anlara girdik. Bir gol daha bulabilirsek çok hoş olur aslında ama bakalım neler olacak. Bir dakika uzatma ve devre arasına girdik. Şöyle yapalım. Kendinizi beğenmiş bir tavır sergilemeyin diyorum. Taktiklere gelelim. Burada aslında Monteiro'yu Costa'nın yerine bir alabilirim. Bir onu yapalım. Vaten yerine de Ofobor'u alalım. Bu şekilde çıkalım bakalım ikinci yarıda nasıl bir maç olacak. İkinci yarıya başladık arkadaşlar. Trabzon karşısında evimizde oynuyoruz. Bir şeye bakacağım. Onlar değişiklik yapmış mı diye bakacağım. Yapmamış. Tamam, sıkıntı yok. Böyle devam edelim. Rexhepi korner kullanıyor. Ortası vuramadık. Arif'le uzaklaştırıyorlar. Arif bildiğin kontraya çıkıyor tek başına. Yiğit girdi araya. Taca çıktı top. 50 dakika geride kaldı arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Maç bizim için iyi gidiyor ama bir gol daha bulmamız lazım. Bir gol daha bulabilirsek gerçekten daha iyi olacak. Yani daha çok çabalayın diyorum. Dakika 60. Theo'nun sakatlığı var. Onu bir değiştirelim. Palumbo gelsin. Aynen birer birer değiştirebiliriz.
Dakika 60'ı geçtik. Yani böyle sürpriz bir gol yemek istemiyorum açıkçası. Bir gol atsak güzel olur. Bakalım bir kontra falan yakalayabilecek miyiz? Erik geriye döndü kalecisine. Kastenmeier, Furkan, Defray, Bakasetas aldı şimdi topu. Yunus'u gördü. Fleming aldı topu. Furkan. Furkan kaptırma abicim, kaptırma ya. Meklugin, Yiğit ama sen de kaptırma. Ofobor tek direkt Sepi'yi gördü. Çok iyi pas. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Korner. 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 Palumbo korneri kullanacak. Ortası ön direkte vuramadık. Mustafa Genç tekrar Palumbo. Offside yok gibi geldi bana. Uzaklaştırıyorlar. Fleming. Atak sona eriyor. Şöyle yapalım o zaman artık. Pozitife geçelim. İyice tempoyu düşürüp vakit geçirelim. Topu biraz kontrolümüze almamız lazım. Yiğit'le şöyle Uğurcan'ı değiştirelim. Şöyle bir de 80-85'i yakalayabilirsek o zaman da bir değişiklik yapacağız. Konsantrasyonu arttıralım. Maçta son 15 dakika uzatmalar hariç. 16 şut 8 isabetle oynuyoruz. Aslında gerçekten fena oynamıyoruz. İyi oynuyoruz. Fleming, Rexhepi bunlar yoruldu. Kenny de yorgun. Kenny'yi değiştirelim. Ama Caldeira yoktu o tarafta. O kalsın. Mustafa'yı değiştirmeyeceğim de. Şöyle. Fleming ne durumda? Fleming'i değiştirelim. Bütün değişiklik haklarımızı kullanmış oluyoruz galiba. Aynen. Son dakikalar maçta. Bak dayanmamız lazım. Konsantrasyonu arttırıyorum. Yani 17 şut 9 isabet. Burada bir gol daha çıkarmamız gerekiyordu ama 6 dakika uzatma. Sürpriz yaşamayalım. Sürpriz olmasın. Son dakikalar maçta. Toplu oynamalar eşit. Son saniyelerde maç bitti. Trabzon karşısında 1-0'lık skorla galip geliyoruz. Gerçekten çok önemli bir galibiyet daha alarak yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Levski ile maçımız var. Evimizde oynayacağız. Konferans Ligi eleme maçı. Şöyle taktiğe gidiyorum arkadaşlar. İlk maçı 3-1 yenmiştik. Bu maçta da güzel bir skor alıp yolumuza devam etmek istiyorum. Şöyle Uğurcan'ı bir alacağım. Malek'i alacağım. Bir de Ofoborh'u şöyle alacağım. Böyle 3 değişiklikle çıkalım. Hücum ağırlıkla çıkıyoruz. Kazanabileceğimiz bir maç. Güzel bir galibiyetle veya güzel bir sonuçla adımızı Konferans Ligi'ne yazdırmak istiyoruz. Ve maça başladık arkadaşlar. Levski ile oynuyoruz evimizde 3-1'in rövanşında. Bakalım nasıl bir maç olacak. Furkan. Furkan verdi pasını Ofobor. Sağda boşluk var. Rexhepi çok iyi gol. Çok iyi gol. Ofobor'un asisti. Rexhepi müthiş vurdu. Gerçekten mükemmel bir gol Rexhepi'den. Çok iyi başladık maça.
Totalde skor 4-1 oldu. Yani Konferans Ligi'nin kapılarını ufak ufak açıyoruz. Ya bundan sonra bir playoff daha olmaması lazım diye hatırlıyorum. Bakalım görürüz onu da maçtan sonra. Yani direkt Konferans Ligi'nde böyle biraz daha dengi dengine takımlarla güzelce oynayabiliriz diye düşünüyorum. Theo şutu çok iyi çıkardı. Yani iki güzel hareket dediğimiz pozisyonlardan. Theo müthiş vurdu. Kaleci çok iyi çıkardı. Theo korneri kullanacak şimdi. Ortası ön direğe isabetli değil. Furkan direkt avuta yollamamış. Korner olmuş orada. Theo tekrar korneri kullanacak. Topun başında. Theo ortası McLaughlin vuramadı. Rexhepi atak sona eriyor. İlk 20 dakikayı geride bırakıyoruz. 4 şut 3 isabetli oynuyoruz arkadaşlar. Gayet iyi başladık maça. 1-0 üstünlüğümüz var. Theo biraz yorgun da gözüküyor. Devre arası da belki Palumbo'yla değiştiririm. İlk yarım saati geride bırakıyoruz. Şu an bir şey demiyorum takıma. Son 5 dakika belki bir konsantre olun da diyemem. Takım direkt morali düşer. Hani 4-1 üstünüz gibi düşündükleri için. Son 5 dakika 7 şut 3 isabetle oynuyoruz. Yani son şutları hep dışarıya attık. 4 şut 3 isabetli, 8 şut 3 isabet kaldı. 2 dakika uzatma ve devre arasına giriyoruz. Yani Levski de çok gelmedi herhalde. Biz de çok kasmadık. Çok az bir pozisyonlu bir şekilde devam etti. Böyle diyelim. Taktiğe gelelim. Şimdi Furkan şöyle Palumbo'yu bir Theo'nun yerine alacağım. Bunun dışında bir değişiklik daha yapayım mı diye bakıyorum. Malek, Costa. Malek oynasın. Yani Resul'ü belki alabilirim ama Costa da oynasın. Onun da aslında gol atmaya ihtiyacı var. Caldeira'nın galiba sakatlığı devam ediyordu. McLaughlin yerine Ertuğrul'u alalım. Biraz Ertuğrul oynasın. Yanlışlıkla oyuncuya girdik. Böyle bir devam edelim. İki değişiklik yaptık. İkinci yarıya başlıyoruz. 1-0'lık üstünlüğümüz var Levski karşısında. Bakalım ikinci yarı daha böyle pozisyonlu olacak mı? Malek ortası isabetli olmadı. Uzaklaştırıyorlar ama top bizde. Fleming, Ofobor. Sağda Kenny iyi aldı önüne topu. Kenny şutu dışarı çıktı top. Yani biraz daha erken belki şut çekebilirdi. Biraz geç kaldı. Belki orta da açmış olabilir bu arada yani. Şut dedim ama kaleye paralel bir şekilde dışarı gitti top. Şöyle Fleming'i Abdurrahim Dursun'la değiştirelim. Malek ve Costa gerçekten pek iyi gözükmüyorlar. Uğurcan, Kenny, Rexhepi. Güzel kontrol. Rexhepi sağ kanattan geliyor. Ofobor. Kenny. Kenny kaptırdı. Costa'nın önünde kaldı, vuramadı. Rexhepi. Şimdi Costa. Ne oldu? Offside mı? Costa offside'miş. Costa gerçekten çok kötü oynuyor. Şu atak da geçsin, değiştireyim ya. Hani gol atsın diye bekliyorum ama atamadım türlü. Rexhepi sağ kanattan geliyor. Kaptırdı topu. Kraev geriye döndü Darlan. Furkan girdi araya. Sert bir müdahale. Darlan. Bakalım. Kırmızı kart. Kırmızı kart geliyor.
Şöyle Kenny'yi değiştireceğim arkadaşlar. Vaten'i mi alayım? Yiğit de olabilir, Vaten de olabilir. Yiğit oynasın hadi. Costa dursun biraz daha ya. Costa şöyle bir gol atıp bir morallensin istiyorum ama onun için de pek bir şey kendisi bir şey yapmıyor. Yani bir şey demiyorum. Dakika 75'e doğru gidiyoruz. 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Furkan yerine de Efe'yi alalım. Bakalım son 10 dakikada bir pozisyon vesaire olacak mı? 19 şut 6 isabet. Yani buradan 3-4 gol çıkarmamız gerekiyordu aslında. Malek sağda Rexhepi. Rexhepi sağ kanattan geliyor. Rexhepi henüz kaptırmadı topu. Ceza sahasına doğru yöneldi. Ofobor'a çıkardı. Efe. Solda Abdurrahim. Dışarı gitti top. Dışarı gitti. Fena bir deneme değildi ama isabetli olmayınca şut pek bir işimize yaramadı. Kraev, Kirov. Araya girdik Ofobor'la. Efe. Rexhepi. Efe ile oynadı tekrar. Efe oyuna girince biraz hareketlendirdi ortalığı, ortamı. Abdurrahim ceza sahasında. Abdurrahim. Palumbo ve top ağlarda. Palumbo. Abdurrahim'e asist yazılacak mı acaba, merak ettim. Palumbo çok iyi bir şutla topu ağlara gönderdi. Evet, Abdurrahim'e de asist yazılıyor. 2-0 öndeyiz. Avrupa'ya doğru yol alıyoruz. 3 dakika uzatma. Eşitlik haklarımızı bitirmiştik ve maç bitiyor. 2-0 galibiyetle Levski maçından ayrılıyoruz. Bakalım. Ya playoff olmaması lazım ama yine sonraki maça kadar zaten belli olur ne oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sivas'la oynayacağız. Deplasmanda lig maçı. Şöyle taktiğe geldik arkadaşlar. Pozitif taktikle çıkacağım. Deplasmanda Caldeira'nın hala sakatlığı devam ediyor diyebiliriz. Kondisyonu düşük. Kenny de yorulmaya başladı ama bir maçta idare etsin diyelim. Şimdi onun dışında Malek'i oynatmak istiyorum. Costa yani son bir iki maçta çok iyi gözükmüyor ama bu maçta bir şansını denesin. Ama araya bir Türk de almamız gerekiyor. Abdurrahim Dursun'u alayım. Bir o dursun. Rexhepi son maçlarda gerçekten çok iyi performans veriyor. Resul var. Ertuğrul'u almayayım. Efe'yi alayım bir de Furkan'ın yerine. Bu şekilde çıkalım arkadaşlar. Pozitif taktikle çıkıyoruz Sivas maçına. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ve maça başladık arkadaşlar. Sivas karşısında deplasmanda oynuyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Kazanmak istiyoruz her zamanki gibi. Yani şampiyonluk istiyorsak kazanmamız lazım ama kolay bir maç değil. Efe Kaan verdi pasını Ofobo, pardon Malek. Yani okuyamadım. Çoluk'u Ofobo gibi okudum. Tekrar Malek'te top. Theo. Fena bir vuruş değil ama Serhat'ta kaldı top.
Şu an top neredeyse tamamen bizde yani. İlk 6 dakika boyunca topa hakim olan taraf olmuşuz. İlk 10 dakikayı da geride bırakıyoruz. Kenny taç atışını kullandı. Rexhepi'ye geçmedi ama top bizde. Kenny. Kenny ortasını açtı. Arka direkte Costa direkten döndü. Offside mı? Allah Allah. Enteresan. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. 2 şutumuz var. Biri isabetli. Şimdi 3. şutumuzu çektik. 15 dakikayı da geride bırakıyoruz. Biraz daha iyi oynamamız lazım. Pozitif taktikle çıktık. Hani topla oynama bizde o açıdan güzel aslında. Ama böyle hücum açısından biraz eksik kalabiliriz. Uğurcan, Kenny verdi pasını Rexhepi. İyi kontrol gelmedi maalesef. Brazao, Uğurcan girdi araya. Bravo Uğurcan. Kenny, Efekan, tekrar Uğurcan. Pas hatası yapmayalım. Ufobor iyi aldı önüne. Güzel pasını verdi. Theo. Malek topun üstünden atladı. Abdurrahim. Abdurrahim ceza sahasında. Rexhepi. Korner. Korner. Bir an avuta mı attı dedim ama. Kornere çıktı top. Rexhepi korneri kullanacak. Haydi aslanım. Rexhepi orta. Ufobor girmedi. Ya vuramadık daha doğrusu. Atak sürecek. Rexhepi geriye döndü Kenny. Kenny Uğurcan'la oynadı. Efe solda boşluk var ama maalesef kaptırıyoruz topu. Hosler sağ kanattan geliyor. Yunus Emre. Oliveira ceza sahasında. Ahamada'nın normal şartlarda kurtarabileceği bir top. Maalesef ağlarımızla buluştu. Şöyle hücum taktiğine geçiyorum arkadaşlar. Yani değişiklikleri yap dedik. Tam böyle gol bulacağız derken bir anda gol yememiz kötü oldu. Pas hatasından pozisyon verdik maalesef. İlk yarım saati geride bırakıyoruz. Şöyle biraz tempoyu yükseltelim. Uzun paslı oynayalım. Geniş oynayalım. Baskımızı arttıralım. Bu şekilde biraz devam edelim. İlk yarının sonuna kadar en azından başarabilirsiniz diyorum. Bakalım ilk yarıda eşitliği sağlayabilecek miyiz? Yani bir pozisyona girmemiz lazım artık. Son 5 dakika ilk yarıda korner kullanıyorlar. Uzaklaştıralım topu. Malek topun peşinden gidiyor. Brazao aldı topu. Zongrana, Malek araya girmeye çalıştı. Olmadı. Baskımız var ama kontraya çıkamadık bir türlü. Rexhepi yine olmadı. Belbel Brazao ile oynadı. Brazao, Oliveira, Ahama da çok iyi çıkardı. Şimdi bir kontra olur mu? Costa. Costa ilerliyor. Sağ kanattan geliyoruz. Rexhepi. Efe Kaan. Solda boşluk var. Abdurrahim sol kanattan ceza sahasına girdi çıktı. Ortasını açtı. Vuramadık. Taca çıkıyor top. Costa offside'da kalmış. Ya ne alaka ya. İlk yarıda son anlar. 2 dakika uzatma. Bir pozisyon olmayacak gibi devre arasına girdik. Şöyle yapalım. Kendinize gelin diyorum. Taktiklere geldim. Theo da pek iyi gözükmüyor. Şöyle yapacağım. Resul'ü alıyorum. Çift forvete geçiyoruz arkadaşlar. Yaratıcı forvet diyelim. Aşırı hücum diyorum. Sağlı sollu ataklar.
Rexhepi 6.60. Malek 6.70. Bir de Monteiro'yu alacağım. Rexhepi'nin yerine. Uzun oynayalım. Bu tamam. Buraya oynamıyorum. İki değişiklik yaptık. Solda belki Fleming'i de alabilirim aslında da. Fleming, Mustafa olabilir. Onları da belki daha ilerleyen dakikalarda dahil ederiz. Bu şekilde bir çıkalım bakalım. İkinci yarıda maçı çevirebilecek miyiz? 1-0 gerideyiz. İkinci yarıya başladık. Deplasmandayız. Korner kullanıyoruz. Malek ortası. Monteiro'nun önünde kaldı top. Yani kontra fırsatı verdik resmen. İlhan geriye döndü. Hosler. Van de Slot. Oliveira, Loren topu ağlara gönderdi ama offside şüphesi var. Bakalım karar ne çıkacak? İnceleme yapılıyor. Ve gol iptal edildi. Şöyle başarabilirsiniz diyorum. Yani biraz daha iyi oynamamız lazım. 9 şutumuz var. Dakika 55. Henüz istediğimiz gibi pozisyona giremiyoruz. Yani yok biraz daha. Gerçi bir taç atışı kullanacağız. Hadi buradan bir şey çıksın. Monteiro, Kenny, Efe, ortası Malek dışarı attı. Şöyle yapalım. Palumbo'yla Malek'i değiştirelim. Costa'yı ortaya alalım. Monteiro'yu ileriye atalım. Bunu da yaratıcı forvet yapalım. Bekleri biraz daha öne çıkartalım. Ertuğrul'u alalım buraya. Bir de Furkan'ı alayım mı şimdi? Dakika 60. Bir değişiklik yine dursun hakkımız. Ha, Fleming'i aslında alabilirim. Abdurrahim nasıl oynuyor? Yine 7.30'da oynuyor aslında. En iyi oyuncumuz o. Dursun bakalım. Resul. Şunları şöyle daha çok şut çek diyelim. Tamam. Monteiro yine şut çek. Dribbling yap. Şunları da yap. Bunlar tamam. Yani biraz daha önde oynasak mı? Sanki oynayabilirmişiz gibi de geliyor. Evet. Şöyle bir de yapalım. Rakip oyuncu değişikliği de yapmamış henüz. Full, full baskı yapalım. Bunların oyuncu değişikliklerini de takip etmemiz gerekecek. Bunları yaptık. Değişiklikleri onaylıyorum. Bakalım son yarım saatte işleri lehimize çevirebilecek miyiz? Başarabilirsiniz diyorum. 1-0 gerideyiz. Pozisyon arıyoruz. Gol arıyoruz. Serhat uzun oynadı. Hadi indirelim şu topu. Top bizde. Monteiro. Abicim topa git topa. Belbel. Oliveira. Sol kanattan geliyorlar. Brazao ceza sahasına girdi. Dışarı attılar. Yani ucuz atlattığımız bir pozisyon oldu. Costa rezil kepaze oynuyor. Gözünü seveyim Costa ya. Yani Efe ile Furkan'ı bir değiştireyim. Yani Costa yapma gözünü seveyim ya. Ahama da oyunu başlatıyor. Uzun oynadı. Alalım şu topu. Top Resul'ün önünde kaldı. Hadi aslanım. Hadi koçum. Resul. Resul ya. Resul ya. Bu ya. Resul Oğuz. Bravo ya. Aslanım benim. Timsahım benim ya.
Loren, Van de Sloot, Hosler. Kapalım topu ya. Furkan gir oğlum araya. Gir ya. Hosler, Loren, offside. Offside. Yani offside olması lazım. Bakalım karar ne çıkacak? İnceleme yapılıyor. Gol iptal edildi. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Tüm oyuncu değişikliklerini yaptık. Bir birlik eşitlik var şu anda maçta. Şut çekmeye devam ediyoruz. 13 şutumuz var. Dakika 75. Yani taktiksel açıdan daha da fazla bir şey yapamıyorum. Şu an eşitlik de var. Bir gol bizi kurtarır ama o golü henüz bulamadık. Taç atışı kullanılacak. Van de Sloot. Brazao sağ kanattan geliyor. Van de Sloot, Hoşler. Hoşler ceza sahasında. Üstten dışarıya gitti top. Yani ne yapabiliriz daha fazla? Bunları ileriye çıkarsak ayrı bir risk. Costa pas mas yapabiliyor mu? Yok. Furkan'ı öne atamayız. Costa'yı kenara atıp, o hangi ayaklıydı? Sağ ayak. Costa'yı kenara atalım. Resul önde kalsın. Monteiro'yu da ne yapabiliriz? Yani sahte forvet, yardımcı forvet. Şöyle yapalım. Monteiro da genişte kalsın. Topla geniş alanda oyna diyelim. Bunun pası nasıl? Pası fena değil aslında. Yaratıcı forvet, hücum, yardımcı forvet diyebiliriz. Bir şey fark eder mi? Yani uzun da oynuyoruz. Kaleyi gördüğünde vur diyelim. Diyelim belki. Yani Palumbo'nun uzaktan şutu nasıldı? 14. Monteiro yok. Resul yok. Costa yok. Uzaktan şut yok aslında da işte Palumbo'nun aslında uzaktan vurması lazım. Yani vuralım, belki kaleyi bulursa gol olabilir. Göbekten oyna. Bunlarda da yapacak bir şey yok. Yani pek yapacak bir şey yok böyle. Ancak şunları belki ileri çıkartabilirim ama hani gol yersek de sıkıntı olur. O yüzden bu şekilde bir devam edelim bakalım. Şöyle başarabilirsiniz dedim ama iptal edeceğim. Bir saniye. Bir şey olur, kornere çıkar. Palumbo ve top ağlarda. Top ağlarda offside yok. 2-1 yapıyoruz. Hemen pozitif taktiğe geçiyorum arkadaşlar. Palumbo harikasın Palumbo ya. Harikasın ya. Tabii Furkan attı golü de Friki'yi çok iyi kullandı. Şimdi pozitif taktiğe geçtik.
Öyle olabilir. Tamam, sorun yok. Tempoyu düşürelim, vakit geçirelim. Bunun dışında başka bir sorun yok. Top kaybedildiğinde kademeye dönülür ve karşı pres yapsın ya, bir şey olmaz. Tempoyu düşür falan, tamam. Haydi bakalım ya, hadi ya. 2-1 öndeyiz şu anda. Son dakikalar maçta. Konsantrasyonu arttırıyorum. Gol yemeden bitirmemiz lazım. 6 dakika uzatma. 18 şut 7 isabetle oynuyoruz. Pozisyon olmadan bitebilir. 1 dakika, son dakika kaptırmayalım. Topu çevirelim, maçı bitirelim. Yani topu kaptırmayalım. Ofobor çok iyi pas. Resul, Resul, Resul müthiş gol. Yani offside olabilir ama gerçekten çok iyi vuruş. Ofobor'dan da müthiş bir pas. Ama maalesef gol iptal oluyor. Olsun, olsun. Son saniyeler maçta ve maç bitiyor. Bir galibiyet daha alıyoruz. Gerçekten hani tabii ki zorlanıyoruz. Kolay değil Sivas deplasmanında. Gerçekten kolay değil. Ama Resul'ün oyunu, Ofobor, bakın Ofobor asist yapmış. Son pozisyonda da yine Ofobor'un güzel bir pası vardı. Furkan güzel tamamladı. Palumbo müthiş bir frikik kullandı. Direkten döndü. Furkan tamamladı. Gerçekten çok iyi oldu. Pes etmedik ve kazanmayı bildik arkadaşlar. Yani gerçekten müthiş bir galibiyetle yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Önümüzdeki maç Göztepe ile evimizde olacak. Daha sonrasında Rize ve Valencia maçları var. Bu arada yani lige girdik, konferans ligine girdik. En zor rakibimiz aslında Valencia. Sonrasında Olympiakos ve Utrecht var. Yani fikstür açısından, oynayacağımız rakipler açısından. Diğer 3 takım totalde 6 maç oynayacakmışız. Diğer 3 takım nispeten biraz daha alt seviye takımlar. Ama tabii ki belli olmaz. Elimizden geleni yaparak iyi bir şekilde, hani ilk 8 olur mu bilmiyorum ama en azından ilk 24'te mi? İlk 24'te tamamlayıp sonrasında yolumuza devam etmek istiyoruz o tarafta. Ligde 3'te 3 yaptık ve hani gerçekten zor maçlar, Başakşehir, Trabzon ve Sivas deplasmanı, gerçekten zor maçları galibiyetlerle geçtik. Göztepe ve Rize'de de aynı şekilde devam etmemiz lazım. Göztepe maçında evimizde oynuyoruz. Yani iyi gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel gidiyoruz. Fenerbahçe ve Galatasaray da iyi başladılar maalesef. Onların önüne geçmeye çalışacağız bir şekilde. Diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.